Gül suyunun değerine değer kattık. Akita gül suyu sadece gül ve su ilave edilerek üretilir. Akita'ya özgü bakır imbiklerle uzun sürede distile edilerek gülde var olan şifalı mineraller ve yüksek frekanslı gül yağının doğal olarak gül suyunun içerisinde üretilir. Organik, vegan, yüzde yüz doğal sertifikalıdır. Yaşlanma karşıtıdır. Hücre yenileyicidir. Leke gidericidir. Alerji yapmaz. Göz iritasyonu yapmaz. Hassas ciltler için test edilmiştir. Raf ömrü sınırsızdır. Akita gül suyu hakkında sorulan soruların en başında kıvamıyla alakalı sorular geliyor. Yağı alınmamış gül suyu yağlılık hissi verir mi? Yağı alınmamış olması yağlı bir yapısı olduğu anlamına gelmiyor. Gülün yağını ve suyunu ayrıştırmadığımız için bu ifadeyi kullanıyoruz. Çünkü gülün en zengin, en kıymetli ürünü gül yağıdır. Yağı alınmış bir gül suyu, cilt için faydalı bileşenleri büyük oranda kaybetmiş demektir. Çok sık sorulan sorulardan bir tanesi de gül suyumuzun kokusu. Akita gül suyu yağı alınmamış gül suyunun kokusudur. Yağı alınmamış gül suyunun kokusu ekşimsi, gül bahçeleri ve gül kokusunun karışımıdır. Bu farklı kokuların hepsini bir arada hissedebilirsiniz. Kokusundaki farklılığın sebebi aynı zamanda Akita gül suyunun bakteri barındırmamasının ve raf ömrünün sınırsız olmasını sağlayan bileşenlerdir. Zaten bu özellikler Akita gül suyunu eşsiz yapar. Kokusunu etkileyen iki kıymetli içerik vardır. Akita gül suyu feniletil alkolü doğal olarak içerir. Bu kıymetli içerik doğal koruyucudur ve ürünün raf ömrünü uzatır. Akita gül suyunu eşsiz yapan bir diğer özellik de asetik asittir. Asetik asit sirkeleşmeyi sağlar ve yine Akita gül suyunun içerisinde doğal olarak bulunur. Kaba filtreden özellikle bir kere geçirildiği için yaprak ve yağ partikülleri bir araya gelebilir. Akita gül suyunu kullanırken temiz cildinize spreyleyerek cilt tarafından emilmesini beklemenizi tavsiye ediyoruz. Günlük bakımlarınızda rutin olarak kullanabilirsiniz. Gül yağının atomik yapısının çok küçük olması sebebiyle gül suyunun cildinizde kolayca ve hızlıca emildiğini siz de hissedeceksiniz. Peki siz hala yağı alınmamış gerçek gül suyunu denemediniz mi?